Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dying Light'te işte sorun yaşayanlar varmış. Onların sorunu çözelim. Burada özelliklere giriyoruz. Burada yani ben şimdi silik olduğu için dur. Şöyle bir şey yapacağım. Hı. Bakın burada yüklü dosyalar var. Oyunun dosyalarının bütününü doğrula diyorsunuz. Sonra ise mod ortadan kalkıyor. Bunu sorun yaşayanlar için söylüyorum yani. Bütün doğrula diyorsun, sonra işte dur hatta burada yapalım. İşte doğrulanıyor, işte güncelleniyor diyor. O güncellenince de oyuna giriyorsunuz arkadaşlar. Yani girdiğiniz gibi zaten mod kalkmış oluyor yani. Güvendiğiniz gibi oynayabilirsiniz. Bazı modlar da buldum tabii ki, onları da size göstereceğim. Fakat Dying Light yani indirmem biraz sıkıntı, indiremem arkadaşlar. Her neyse, kendinize iyi bakın. Umarım ihtiyacınız yani hoşunuza gitmiştir yani. İhtiyacınız olmuştur. Bye bye. Bir daha da sorun yaşamazsınız inşallah. Amin.